Öcalan'a ve bütün bu açlık grevinde bulunan bütün arkadaşlara selam göndermek istiyorum. Tabii benim de kızım burada açlık grevinde değil. Onların bir an önce haklarının geri iade edilmelerine, Sayın Öcalan'ın avukatlarının, ailesinin, bütün yanında bulunan arkadaşların, ziyaretçilerinin ve avukatlarının bir an önce o tecritin kaldırılıp kendi haklarına kavuşmasını sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bijî berxwedana zindanan!
Tamam heval. Ewa me qediya spas kin.
Keda we sax be, mala we ava.
Em biçine seçim.